Komşunuzu aktif olarak sevin. Merhaba, günaydın. Bugün sizinle konuşabildiğim için mutluyum. Romalılar 13. bölüm 9. ayete bakalım. Zina etmeyeceksin, adam öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, başkasının malına göz dikmeyeceksin. Buyrukları ve bundan başka ne buyruk varsa şu sözle özetlenmiştir. Komşunu kendin gibi seveceksin. Arkadaşlar, bugün toplumumuzun temsili sorunları metinde 4 noktada özetlenemez mi? Zina, cinayet, hırsızlık, açgözlülük. Toplumumuzun sorunları da tam olarak burada yatıyor. Ancak Allah'ın emirlerini yerine getirdiğimizde bu sorunlar aslında çözülmektedir. Sana bir soru sorayım. Bu emirleri yerine getirmek zor mu, kolay mı? Bu soruyu cevaplamakta zorlanıyorsanız tekrar soralım mı? Zina yapmak kolay mı? Zina yapmamak kolay mı? Zina yapmamak kolaydır. Zina yapmak ne kadar zordur? Öldürmek kolay mı? Yapmamak kolay mı? Öldürmemek elbette kolaydır. Cinayet işlemek için komplo kurmanız ve planlamanız gerekir. Ne kadar zor. Bu şekilde yukarıdaki emirleri yerine getirmek kolaydır. Sorun şu ki, günah işlemeye yönelik insan doğamız içimizde derinlere kök salmıştır. Günah işlememeye çalıştıkça kendimizi günah uçurumunun daha da derinlerine batarken buluruz. İncil, özellikle de Yeni Ahit, zina etme, adam öldürme, hırsızlık yapma, göz dikme gibi pasif çabaları vurgulamak yerine daha aktif çabaları vurgulamaktadır. Çok fazla söze gerek yok. Tek söylememiz gereken şey sevgi. Mahallemde yaşayan bir kadını kişisel olarak sevsem ve saygı duysam, ona zina ya da cinsel şiddet mümkün olur mu? Eğer gerçekten mahallemdeki bir insanı kendi canım kadar sevseydim, cinayet olur muydu? Eğer komşumun malına gerçekten kendi malımmış gibi saygı duyabilseydim ve o komşuyu sevebilseydim, hırsızlık mümkün olur muydu? Tek kelimeyle her şey mümkün. Sevelim.
10 emir iki kısma ayrılabilir. Birden dördüncü emire kadar olan emirlerin Tanrı ile ilişkiyle ilgili oldukları için ilahi emirler olduğu söylenir. Beşinci emirden son 10. emire kadar olan emirler kişiler arası ilişkiler, yani insanlar arasındaki ilişkilerle ilgili emirleri öğretir. Bu emirlerin hepsini okumaya çalışmamıza gerek yok. Yapılacak yalnızca iki şey var. Tanrı'yı sevin ve komşularınızı sevin. Bunun üzerine Rabbimiz şöyle dedi. En büyük emir, Tanrınız Rabbinizi bütün yüreğinizle, canınızla, gücünüzle ve aklınızla sevmek. Komşunuzu da kendiniz gibi sevmektir. Eğer Tanrı'yı gerçekten seviyorsanız, Tanrı'dan daha çok değer verdiğiniz bir puta hizmet edebilir misiniz? Sahte bir idol yaratmak mümkün mü? Rabbe Şabat günü ibadet etmekten daha önemli ne olabilir? Komşularımızı sevseydik cinayet, zina, hırsızlık veya açgözlülük mümkün olur muydu? Çok basit. Tek yapman gereken sevmek. Dolayısıyla bugünkü metin şöyle diyor. Sevgi yasanın yerine getirilmesidir. Bir şey yapmamaya çalışmayın. Sadece komşularınızı özellikle sevin. Bugün toplumumuzda yaşayan tüm sorunların önlenmesinin esasının bu olduğuna inanıyorum. Kısacası toplumumuzun yaşadığı tüm sorunların sevgi eksikliğinden kaynaklandığına inanıyorum. Dolayısıyla insanımızı seven insanlar olursak sorun çözülür. Sevgi yasanın yerine getirilmesidir. Bu nedenle Tanrı'yı içtenlikle sevelim. Komşularımızı özenle sevelim. Şükürler olsun.